Uzun Group of Companies ayrıcalığı ile yeni bir yaşam alanı doğuyor. İskelenin en önemli konumunda yer alan Felucca projesi, 10 dönümlük bir arazi üzerine inşa edilmektedir. Felucca Long Beach otel konsepti ile alıcılarına muhteşem bir yaşam ve yatırım fırsatı vaat ediyor. Ticari binada Uzun Gruba ait kiralama ve yönetim ofisi, eczane, market ve lüks restoran bulunan ve sadece 82 adet daireden oluşan bu eşsiz projemizde 2+1, 1+1, loft ve stüdyo daire tipleri sunulmaktadır. Her bir daire kendine özel tasarımı ile her alıcının ihtiyacını karşılayacak şekilde tasarlanmıştır. Özel havuzlu, özel bahçeli ve 41 metrekare kullanım alanına sahip özel roof teraslı dairelerimiz siz değerli yatırımcılarımıza benzersiz tatil ve yatırım imkanı sunuyor. Her zevke hitap eden bu projemizde 610 metrekare alan içerisinde kapalı havuz, spor salonu ve spa merkezi bulunmaktadır. Felucca Long Beach by Uzun Grubun sunduğu sınırlı sayıdaki bu fırsatı kaçırmayın.